Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Şimdi birazdan size aşağıda da göstereceğimiz bir şikayet üzere, su kaçak şikayeti üzerine burada Sincan'da bir dairemize geldik. Dairemizde kaçak tespitimizi yaptık. Termal kamerayla yaptık. Kanal görüntüleme ile yaptık. Şimdi size kaçağımızı tespit ettiğimiz yeri göstermek istiyoruz. Pimaş içerisine gider içerisine pimaştan girdik. Kaçağımız, şunu kapatayım. Evet. İşte tam burası. Şurası bizim kaçağımız. Hemen size suyun akıntısını göstereyim. Gördünüz mü? Buradan içeri su, şu kırıktan içeri bildiğiniz su sel gibi akıyor. Çünkü bura kırık. Bir de aslında şurada kırık var. Bakın şurada kırık. Karşılıklı iki tarafta da kırık var. Birisi şura, birisi şura. Şuraya tangitle herhalde şey yapılmış ama alt tarafa yapılmamış. Gördüğünüz gibi şurası klozeti falan kullandıklarında alt kata su kaçağı devam ediyor. Şimdi altı da göstereceğim size. Evet, siz de cihazla su kaçak tespiti, tıkalı gider, kanal açma işlemleri için Murat Tesisat'ı arayabilirsiniz. 0539 666 42 48'den bize ulaşabilirsiniz. Birazdan alt katı da şikayet ne durumda onu size çekip göstereceğim.